Selam. Bugün sizlere bu videoda bu resmi nasıl yaptığımı anlattım. Bu videodaki amaç aslında kuru boyayla yağlı boya görüntüsüne sahip resimler elde etmek. Dilerseniz vakit kaybetmeden videoya geçelim. İyi seyirler. Taslağı pembe kalemle çizdim. Böylece kurşun kalem izlerini silmeme gerek kalmadı. Sonraki aşama, yani birinci aşamamız parlak olacak kısımları önceden belirlemek ve buraları beyaz ile tonlamak. Sizin için daha rahat gözükmesi adına siyah kağıt tercih ettim. Renklendirme ve tonlama işlemini yaparken kalem darbelerini hep aynı doğrultuda yapmak önemli. Böylece yeni katmanlar eklendikçe daha pürüzsüz sonuçlar elde edebilirsiniz. Saçlarda da ışıldamasını istediğim kısımları beyazla tel tel yaparak belirginleştiriyorum. Ben de burada her tonlamanın aynı yönde olmasını istediğim için bazı yerleri silip tekrardan yapıyorum. İkinci aşamamız alt cilt tonunu belirlemek için yeşil uygulamak. Yeşile uygulamaya önce parlak bırakacağım yerlerden başlıyorum. Beyaz olan yerlerin üstüne ilk önce yeşille geçiyorum. Sonra öbür tarafları da yeşille boyamaya devam ediyorum. Burada uygulayacağınız renk çizdiğiniz mankene göre değişiklik göstermekte. Eğer mankeniniz soğuk alt cilt tonuna sahipse mavi ya da mor bir uygulama. Eğer nötral alt cilt tonuna sahipse mavi ya da yeşil. Eğer sıcak alt cilt tonuna sahipse yeşil ya da zeytin rengi uygulamak daha doğru olacaktır. Biliyorum şu an Shrek'teki Fiona'ya benziyor ama bu böyle kalmıyor. Katmanlar <laughs> eklendikçe ten rengi normalleşiyor, merak etmeyin. Üçüncü aşamamız yeşilliğin baskınlığını biraz almak adına sarıyla üstünden geçmek. Fark ettiyseniz yavaş yavaş resim yağlı boyayla yapılmışçasına bir doku almaya başladı. Bizim de hedefimiz zaten buydu. Uygulamayı yine tek yönde yaptığımı fark edebilirsiniz. Soldan sağ şekilde biraz eğimli bir şekilde kalemi tutarak uyguluyorum. Dördüncü aşamamız ten rengine geçiş. Her kısmı boşluk kalmayacak şekilde, aynı yönde olacak şekilde boyuyorum. Bir sonraki aşama olarak Pale Granium Lake rengiyle yüzdeki pembe kısımları belirginleştiriyorum. Canlı durmasını istediğim kısımları hafif hafif uyguluyorum. Burada hafif uygulamaya dikkat etmeliyiz. Yoksa çok fazla kaçabilir. Böyle bir şey olduğunda da beyazla üstünden geçip biraz rengini açmanızı tavsiye ederim. Tekrardan beyazla parlak olmasını istediğim yerleri belirginleştiriyorum. Çünkü boyama yaptıkça o yerler kayboldu ve onların kaybolmasını istemiyorum.
Burada soft pastele geçiş yapıyorum. Çünkü ben teninin bu kadar koyu kalmasını istemiyorum. Soft pastel çoğu zaman iyi bir kurtarıcı. Tutturamadığınız tonu yakalamanızı size çok kolaylıkla sağlıyor. Soft pasteli yaymak için pamuk çubuk kullanıyorum. Eğer siz daha geniş bir yüzeye uygulama yapacaksanız pamuk yardımıyla da yapabilirsiniz. Ivory rengiyle soft pastelin bıraktığı çizgi çizgi izleri yok etmeye çalışıyorum. Raw Umber rengiyle boyun kısmına boyut katıyorum. Öbür boyanın nasıl okunduğuna dair bir fikrim yok. Biz ona rötel diyelim kısaca. Onunla da yer yer Raw Umber'ın bıraktığı sarı efekti yumuşatıyorum. Bazen de gövdedeki pembelikleri belirginleştirmeye çalışıyorum. Burada Ivory'yi tekrardan kullanıyorum. Bazı yerlerde tonlamanın daha da iç içe geçmesini sağlıyorum onunla uygulama yaparak. Yer yer griyi kullanıyorum. Gri ile köprücük kemiklerine boyut katıyorum. Onları da içe doğru göstermeye çabalıyorum. Mauve rengiyle gövdedeki gölge oyunlarını belirginleştirmeye çalışıyorum. Burada aslında neredeyse video başından beri tanıttığım her kalemi kullanıyorum. Çünkü amacım en doğru tonu, en pürüzsüz görüntüyü yakalamak. Ve bu nedenle her uygulamayı yaptıktan sonra ivory rengiyle üstünden geçiyorum. Birbirlerine karışmalarını sağlıyorum. Daha iyi nüfuz etmelerini sağlıyorum. Burada kulak için rötel ile taslağını belirginleştiriyorum. Pale Granium Lake rengiyle de kulağın girintili çıkıntılı yapısını belirginleştirmeye çalışıyorum. Genelde yanaklarımız al al olduğunda kulaklarımız da kızarır. Bu nedenle kulağa daha pembe bir uygulama yapıyorum. Yüze de gövdede olduğu gibi soft pastelle başlıyorum. Pamuk çubuk yardımıyla dağıtıyorum. Yer yer ivory ile üstünden geçip görüntüyü pürüzsüzleştiriyorum. Tenin parlak kısımlarını belirginleştirmek için beyaz rengini, sarı kısımları içinse raw umber rengini kullanıyorum. Bazı yerlerde krem rengini kullandım ama buna gerek yok aslında. Yani krem rengini kullanmadan da raw umber'la ivory ile aynı sonucu elde edebilirsiniz. Ama onu kullandığım için de onu da videoya ekledim. Aslında bu kısımda anlatabileceğim pek bir şey yok çünkü söylediğim her şeyi burada tekrar uyguluyorum. Kızarık kısımlara aynı kalemi uyguluyorum. İşte sarı kısımlara aynı kalemi uyguluyorum vesaire vesaire. Benim eklemek istediğim bir şey var aslında. Bu kalemleri kullanmak zorunda değilsiniz. Başka kalemler de olabilir. İlla polychromos kullanmak zorunda değilsiniz ama benim elimde bunlar olduğu için bunları kullanarak bir çizim yapıyorum. Burada kullandığınız kalemlerin kalitesinden ziyade dokusu önemli. Burada kullandığınız kalemler birbirine geçmeye, birbirleriyle karışmaya müsait durumda olmalı.
Eğer bu kalemlere yok diyorsanız, elimde Faber-Castell'in normal kuru boya seti var diyorsanız ya da başka bir markanın, iyi bir beyaz karıştırıcıyla da hafif hafif o kalemlere uyguladığınızda, üstünden geçtiğinizde aynı görüntüyü elde edebilirsiniz. Artık son kısımdayız. Saç için 4 farklı kalem kullandım. Gerçi siz bu kalemlere gözünüz aşina çünkü önceki aşamalarda da bunları kullandım. Ama ben yine de eklemek istedim videoya. Saçın ışıltılı açık renk kısımları için rötel rengini, oradaki gölgelendirmeyi sağlamak içinse walnut brown rengini kullandım. Saçın gölgelendirme kısımları için yer yer siyahtan da yararlandım. Ama şu an kullandığım kağıt siyah olduğu için kendi kullandığım siyahla onu ayırt etmek adına ilk önce siyah uygulama yapmadan önce morla uyguladım. Sonra üstünden siyahla geçtim. Hem bu siyahın bir tık parlaklığını kırmış oldu. Birazcık daha soft görüntü sağlamış oldu bize. Daha opak görünmesini sağladı. Ben bu uygulamadan memnun kaldım açıkçası. Videonun sonuna doğru yaklaştığımıza göre şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ben bazı çizimlerimde yeşil sarı aşamasını atlıyorum sırf üşendiğimden. Ama açıkçası hangi çizimimde bunu yaptıysam sonuçtan hiç memnun kalmadım. Bu aşamalar sonucunda gerçekçi görüntü, doku benim çok hoşuma gitti. Kullandığım kağıt resim kağıdı olmamasına rağmen gerçekten iyi bir sonuç elde ettim. Bu çizimden çok memnun kaldım açıkçası.